Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize günaydın canlar. Nasılsınız inşallah haliniz, hatırınız iyidir. Ali verdim de yemedi ya seninki. Seyit doyurmuş.
Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Seyit doyurdu onları. Ben gördüm.
Şey vermiş bayağı bir, herhalde beş tane vermiş.
Artık yavruları <laughs> yanında yatmıyor çünkü bekletiyor onları.
Şimdi ben de yemek kalan vardı da baktım şey yapmayınca vermiyor.
Gidiyorsunuz. Şşt.
Onu o yanına çektim niyeyse.
Yok, onlar kendi gidiyor o tarafa.
Geldi mi gidiyor? Dün de oradaydı, geldi. Geldi geldi.
Aha, geldin mi kızım? Hemen de kıskanıyor ha.
He, tek koymuyor.
<laughs> Ya.
Tek koymuyor. Muhammed orada da çalışıyor bir şey.
Arkadaşlar bahar geldi artık. Tabiat yeşermeye. Buğdaylar, arpalar böyle yeşeriverdi böyle etrafımız.
Yemyeşil oldu, daha ne güzel. Güzel oldu ya.
Tabii bizim buranın barajın kenarları biraz iklimi şey olunca biraz daha bu tarafa döndüğün zaman fazla pek bir şey görünmüyor arkadaşlar.
Sıcak. Şu tepelerde yok ben.
Evet.
Şurada.
Bakalım bizim Seyit Usta neler yapıyor arkadaşlar. Dün dolapları takıldıydı. Hatice Hanım'la bir bakalım dedik. Hatice Hanım merak etti şöyle bir.
Hadi. He, dün adamlar var diye tozda. Ecik baktık da temizliyordur, hadi gidelim.
Arkadaşlar Muhammed kardeşim orada da su tesisatçısı su tes, tesisatçısı çalışıyor.
Değil mi?
He, suları döşeniyor. Daha sonra da iskelesi falan geldi. Kaba sıvasına başlayacaklar.
Ha. Hava da iyi oldu ya.
He.
Yapılır.
Seyit Usta maşallah erkenden gelmiş. Sular bayağı buz tutmuş Hatice Hanım.
Bu yanda biraz daha soğuk.
Hı hı.
Bu yanda. Bura gölge ya. Gölge olunca.
Kolay gelsin biraderim.
Sağ ol abi.
Ne yapıyorum?
Vallahi akılsız başın cezasını ayaklar çeker uyguluyorum abi.
Bir şeyler
Bir de kılavuzu kargolanın. Evet. Burayı böyle dolduracağım.
terazilemiyor uğraş.
Suva yapacağım.
Evet. Yok. Alçıyla doldururum abi.
Altını yapar.
Bir şeyler yaparım ya.
Orayı teraziye koyarsan bir şeyler uğraşacak Ali.
Evet. Şurayı doldurmamışlar. Burayı şişirmişler. Bilmem ne yapmışlar. Falan filan.
Sonra da ben kızınca kızıyor diyorlar ya.
Değil mi?
Vallahi billahi ya.
Bir sürü uğraştı ya. Arkadaşlar bazen işte ustaya diyorsunuz değil mi?
Ne ustası yenge ya? Usta deyip durma şuna Allah.
Yok yok ustaya bize diyorlar ya, ustaya niye vermiyorsunuz da kendiniz yapıyorsunuz diyor bak.
Ya oraya aslında o kadar şişirmeye de gerek yok.
Ya ustaya verdi yeri uğraşıyor arkadaşlar. Çünkü oraya gelmiyor, ne yapsın? Yeniden merdivenleri bir daha yaptı.
Ha yok, merdiven şaptan dolayı yükselttik de.
Şey yaptı ama yine de uğraştım. Uğraşmayınca olmuyor.
Neyse olur o kadar.
Değil mi?
Yaparız.
Bazen olur.
Hallederiz.
Değil mi? Nasıl olsa da.
Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Allah'a şükür.
Vallahi iyi. Biz de yengen senin dolapları merak etti son halini.
Ee, buyurun.
Seyircilerimiz de merak ediyor son halini.
Son halini mi?
Evet.
He he, ona dedim bak.
Dünkü gibi işte.
Yok.
Gelin buyurun.
Tüm şey yapmadı ya dedim.
Ne yenge?
Dolabı diyor, dolaplar.
He.
Süpürmüş maşallah, baksana toplamış da yani.
Ya yok ben süpürmedim onu. Dün süpürdüm ben.
Dün ustalar süpürdü.
Yenge güzel olmuş ya, güle güle kullan.
Sağ ol yenge, daha iyi senin olsun.
Hayır benim bitti yeter.
He?
Benim bitti yeter.
Ya hayat bu.
Yeter.
He. Arkadaşlar gerçekten işleri güzel şu şekil. Şeyler de güzel seçmişsin ama şuralarını.
Ben seçmedim.
Ay sen mi?
Hı hı.
İyi güle güle kullansın. Buralar böyle. Şunun içinde şeyler var mıydı ben sana dediğim?
Tahtalar mı?
Orada herhalde.
Orada. Var var.
Var. Ayrı yeniden şurada tahtası da var arkadaşlar. İçinin camı. Bitirdin tahta olacak hali.
Hayır cam da taşır da.
Cam biraz tehlikeli olur.
Nasıl tehlikeli o?
Temizlerken siler kendi yiyeceğinle.
He. Bilmiyorum ki. Neyse.
Yok yok.
Hallederiz.
O değil, öyle camlardan kırılan kolay değil artık.
Heh. Yok yok değerli ama.
Bence hiçbir şey olmaz ama madem öyle.
Çok güzel.
Güzel.
Koyarız tahtasını değil mi abi?
Temiz, aynen birader.
Güzel olmuş.
Arkadaşlar firmanın ismini soruyorsunuz. Firmanın ismi
Şimdi okunuşunu bilmiyorum ama yine dekor işte.
arkadaşlar, ismi yapan firma bu arkadaşlar. Özel yapım.
Ha, burada da var herhalde.
Evet.
Burada da var.
Şurada da malzemelerde gördüğünüz gibi ambalaj kapalı.
Benim Seyit.
Bu aralara da güzel bir fayans döşeyecek biraderim.
Efendim.
Şura üç tane bura ne yapacak bu?
Burası o şey, bulaşık makinesi.
Şura.
Burası delik kafama.
Burası lavabonun altı işte.
He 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 tamam tamam kafa gitti.
Çöp kutusu.
Hatice sen lavabo.
Çöp kutusu falan koyar.
He he tamam tamam kafa benim gitti tamam.
Bura şey,
Lavabonun şeyiymiş, tezgahın altıymış.
lavabonun şeyi, burada bulaşık makinesinin yeri.
Bulaşık makinesinin.
Yani aslında şunların yeri yanlış bence değil mi?
Nereye?
Hangisi?
Biraz daha mı aşağı olmalı?
Yok birader ya. İyi iyi.
Lavabo zaten şöyle bir şey ya.
Yanlış derken yani. Bakayım tezgah gelirse.
Hiçbir şey.
Tezgah şu kadar gelir.
Sıfır çirkin olmaz işte, bak ne güzel.
He, yok ya, açmak konusunda değil. Sıkıntı yokmuş. Tamam.
He.
Pardon pardon.
<laughs>
Güzel güzel değil mi?
Arkadaşlar şöyle özel aralara geçme dekorlar var görmüş olduğunuz gibi.
Oralara açık olan yere güzel güzel şeyler koymuşlar. Hem süs gibi güzel olmuş şu şekil. Geniş geniş işte ha. Şöyle.
Çok güzel.
Hep aynı. Şura
Orası kapak gelecek Hatice.
kapak takacak.
Hı hı.
Burada baharatlık yeri gibi bir şey yapılmış herhalde.
Vallahi bilmiyorum yenge, ben anlamadım.
<laughs> Anlamadım.
Çekmeceleri de arkadaşlar o şekilde her şeyine var işte hani.
İçine şey ne var işte, ne koymuş? Muşambası var. Muşambası var içine.
Şurada. Burası arkadaşlar bu şekilde özel yapım bunlar.
Şöylece aha, arkası şu şekilde.
Evet.
Gitti mi tamam. Şunlar da kaşıklık gene ikisi de. İkisi de kaşıklık. Burada kaşıklık.
Tabanın örtüsüne var işte arkadaşlar böyle.
İçi renkli güzel. Şeyler hep kararlaştırıyor kayında. Neydi onun adı?
Orada çekmece.
Yok.
Yok olmuş. Çekmece şuraydı pardon.
Şu şekil. Burası şey değil. Burada. Dur neyse oraya.
Çek çek.
Örtükler.
Geliyor geliyor. Örtük değil, açmalı değil Hatice ha.
He.
Arkadaşlar Hatice Hanım. Burası da bardaklık veya baharatlar olarak.
Tamam. Bak bak bardak olmaz Ali bura. Bardak var değil.
Ya bardak aşırı orada.
Bardak bura değil. Ya baharatlıktır.
Orada değil mi?
Ocak da var ya.
Aynen doğru söylüyorum. Orada baharatlık. Ama burada kaşıklık iki.
Nerede?
Burada.
İki iki kaşıklık iki.
Pişmiyor.
İki, iki tane kaşıklık. He, aha burada da aynı kaşıklık.
Aynen arkadaşlar.
Şey demek istiyor kaşıklık. İyi işte fikir Ali. İki taraftan da kaşıkları.
Aynen.
Çok güzel. İki tane aynı. Bunlar da yine fazlasız.
Yok yok
Malzeme.
Birer.
fazla değil.
Değil mi?
Bunlar hep takılacak.
Allah iyi günlerde inşallah sağlık, mutlu, huzurlu günlerde.
Güle güle kullan birader.
İnşallah abi daha iyi senin olsun,
Ailenle.
Şurada şöyle.
senin olsun. İzleyen arkadaşlarım olsun.
Arkadaşlar olsun benim bay, benimki bana yeter hadi yengem.
Her şey gönlünüzce olsun.
Olmayanlar
O da yukarı açılıyor herhalde Hatice.
Evet.
Evet, anlaşıldı.
ama
Hatice'nin boyu yarışmadı. <laughs>
Yenge zaten o işte maksat orası boş kalmasın.
şey koy gene fırın, fırın tepsilerini falan koy yengem.
Fırın tepsilerini şuraya vuracağım.
Gördün mü?
Oraya pek olmuyor ya. Bir iki de olur da.
Yani bir tane annesi.
He, oraya olmaz. Ancak olarak oraya güzel olur.
Arkadaşlar Linea, Linea Dekor'dan işte biraderim yaptırdı.
Evet.
Güle güle kullansın. Allah içinde ağız tadıyla, çocuklarıyla, çocuklarıyla, sevdikleriyle oturmayı nasip etsin.
Allah olmayanlara versin ne diyeyim.
Rabbim isteyen herkese nasip etsin.
Amin inşallah herkese.
Şunu da şafağı alacak şöyle.
Evet, o fayansları nasıl döşeyeceğim birader?
Kaynım. Kaynımın işleri bu böyle.
Bilmiyorum patron
Şöyle mi diyeceğim yengem lan nasıl öyle mi?
O da çok güzel olur.
daha kararsız.
He.
Normalde başta şu şekil banyodaki gibi balık sırtıydı.
He.
Sonra düze döndü.
Şunu diker.
Esma da dedi şu yerdeki gibi şaşırtmalı olsun. Ama bence en güzeli düz olur.
Düz olur, evet.
Düz güzel olur ama.
Düz olur.
Esma diyor ki şuna, neyse boş ver.
Heh.
Şaşırtmalı da olur.
Yani herkes bir şekli beğeniyor. Şaşırtmalı ha şu yerdeki gibi.
He. Şuraya.
Bence Aysel'in fikri daha önemli. Aysel nasıl istiyorsa.
He, Esma yenge.
Çünkü o kullanacak.
Aynen, aynen.
Hep onun da dediğim gibi
Büyük patron ne derse ben onu yaparım.
<laughs>
Değil mi?
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Başka videolarda görüşmek dileğiyle.